Merhaba YouTube, ben kadoex. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Oyun ismini unuttum ama. Hepinize merhaba YouTube, ben kadoex. Bugün sizlerle birlikte kargo simülatör oyunu. <laughs> Kargo simülatör değil arkadaşlar. Size biliyorsunuz ki değil. Obsessed Obsessed Trace oynuyoruz. Yani kargo dağıtıyoruz. Çok harika bir oyun. Burada var ya, ben size bir şey söyleyeyim mi? Ya baba. Baba. Ne baba? Amına. Düzgün konuş ya. Bu oyun var ya, çok güzel bir oyun. Chat'in size valla çok selam var bu arada. Yalan atmıyoruz. Yok oğlum, yoksa deyin yok. Bakın ne yazmışlar amına. Bir bak. Bakın ne yazmışlar. Umarım sizler de eğleniyorsunuzdur. Umarım sizin için de güzel olur. İyi seyirler diliyoruz. Ha bir de arkadaşlar, özür dileyerek söylüyorum ama beni bir kere sikerim. E, hype atarsanız çok iyi olur amına koyayım. Like, bir like atın. Atın şu an, attınız mı? Bir de hype atın. Tamam. Abone olmasan abonelikten çıkabilirsiniz. Bu gerçekten hype çok önemli arkadaşlar, like'la birlikte. Başlayalım o zaman fışık. Ona bakmalıyım, yanında olmalıyım. Kızarmış pilav tezgahını bırakıp Valeria'yı işe almak zorunda kaldım. Valeria kim ama? Valeria en iyi arkadaşımın çocuğuydu. Eve evde tek başına yaşıyordu. Valeria bizim kankamızın kızı. Ben hasta çocuğumla ilgilenirken Valeria'nın kızarmış pilav tezgahında benim yerime çalışmasını önerdim. Yani biz hasta çocuğumuzla ilgilenmek için Valeria'yı şeye koymuşuz, arkadaşımızın kızını tezgaha. Biz iyi bir insanız ha. Oğlum arkadaş, kim arkadaşının kızına bakar? Ben bakmam ama, ama zamanım olsa bakarım. Vefasız olmayın ha. Onu acıdım çünkü geriye kimsesi kalmamıştı. Ay kıyamam. Harbi kıyamam ya. Yazık ya. Vallahi yazık arkadaşlar. Harbi düşün. Oğlum siz Valeria'sınız. Harbi şu an kalbim acıyor. Şaka yapmıyorum. Üzgünüm yani şu an. Bu hayat böyle bir... Onu artık kendi öz çocuğum gibi görüyordum. Düşünsene biz orospuymuşuz. Bizim öz çocuğumuz orospu çocuğu oluyormuş. Tamam ya, cıvıtma ya. Komik mi? Oyundan bahsediyoruz. Çok hevesliydi ve çok iyi çalışıyordu. Ama götten yedi. Birkaç gün sonra ortadan kayboldu. Ulan bizi çalmışlar amına. Sadece kızarmış pilav. Oğlum kızarmış pilav tezgahı ne ama pilav kızartılmaz ki. Pilav pişirilir. Zemininde bir kan lekesi bıraktı. Regl olmuş. Bundan haftalar sonra Valeria'nın nerede olduğuna dair başka bir haber gelmedi. Valeria kız mı erkek mi acaba? Valeria bence erkektir ya. Valeria diye. Yok lan kızdır. Valeria deyince pembe etek geliyor aklıma. Yalnız yaşıyorum. Kimsem kalmadı. Umarım hala hayattasın Valeria. Umarım. Ulan galiba biz Valeria'yı buluyoruz. Valeria ile pembe etek ne alaka? Ne bileyim oğlum, Valeria deyince pembe etek geliyor aklıma. Ve umarım seni bulabilirim. İnşallah Rabbim bize, hepimize yardım eder. Cümlemize yardım etsin Rabbim. Oyunun kaliteye bak. Şey diyeyim mi? Benim gözlerim daha kaliteli görüyor amına. Ben hayatı böyle görüyorum ha dışarıdan. Yok mu ya? Evet, minibüs durdu. Minibüs durdu. Belediye ücretsiz eskort desteği sağlıyor amına koyayım mahalleye. Biz de işte şoförüz. Kadrolu atanmışız amına koyayım. Tamam ya, cıvıtma. Oo, gölgemiz, ben nasıl bir adam? Göl Arya on beş Ekim. Gölgemize bakın, biz böyle adamız. <laughs> Sik gibi bir adamız ama neyse. Ne yapacağız? Kargo alacağız değil mi? Aç. Aç. Açılam. Ha, açıyoruz.
Yaparsın oğlum.
Sür kaptan gidelim diyardan diyara. Açılsana amına.
Yaparsın benim aslan.
Yapamam. Ya neyi yapamam? Neyse durun bir bak, buraya bakalım. Hmm. Aa, bir dakika, kapı bariyer neden kapalı? Bilmiyorum oğlum, gecedir diye belki.
Bu sitedeki birkaç eve teslim etmem gereken... Hım. Hım ne amına? Öyleyse arabamı burada bırakıp bu paketi yürüyerek teslim etmeliyim. Tamam, ben teslim ederim. Arabadan paketi al. Alalım. Evet arkadaşlar, götten yiyeceğimiz bir senaryoya da hoş geldiniz. Har Yavaş açıl be. Vuram seni. Şok şok şok. Tam tam şaka, özür dilerim kapı. Kapı sikmeyin arkadaşlar. Öpeyim. Özür dilerim kapı. Buraya da ne düşmüş? Bir şeyler dökülmüş. Çöpünüzü yere atmayın ha. Belediye boşuna mı temizliyor? Sokaklara bak. Ne diyor ev blok C. Oğlum şimdi ev nerede ne bileyim, belki o sondaki evdir, belki buradaki evdir. Ama bakın bir taktik söyleyeyim mi? Bak, oyun bize aslında ilk spoiler'ı verdi, niye biliyor musunuz? İlk spoiler neydi, neydi biliyor musunuz? Geldi buraya dedi, aa ben buradan gidecektim, bu kapı kilitli. Yani demek ki biz buradan gideceğiz. Hani kapı kilitli ya, arabayı süremedik, yürüyerek götüreceğiz. Oğlum zekaya bak diyor, küçümsemeyin insanlara. A B. Ay! Sen bu zekayla çok yaşarsın. Siz benim zekama laf edin, ben aslında zeki bir daha, de, dahiyim ha. Sanırım evin adresi burası. Evet evet sanırım değil, burası işte amına. Tık tık şey kargonuz vardı amına. Şey kargonuzu alır mısınız? Kapıyı çal. Şak şak şey tak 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 kapı nasıl çalmıyor amına? Şey kargonuzu alır mısınız? Tak tak tak. Sanki çekişle vuruyor kapıyı, o nasıl ses? Ya kargonuzu alın ha, biz sizin şeyiniz miyiz? Açsana kapıyı. Açsana. Uy! Ya yavaş aç be. Ya alır mısınız? Aa bayanmış. Pardon bay bayan mı lan? Nasıl bayan? Bu bayan mı amına? Çinli bir bayana benziyor. Şey kargonuz var da. Affedersiniz bayım. Ha bayım ben. Acaba affedersiniz bayım ben mi diyorum? Ryan ne var? Ne ne var? Kargom var amcık. Siz Ryan, Ryan mısınız? Ryan'sınız değil mi? Evet ben oyum. Size bir paket teslim etmek istiyorum. Ryan paket mi? Ah doğru, paket sipariş ettiğimi unutmuşum. Anca otuz bir B on iki eksikliği yapıyor ha. Haberiniz olsun. Buyurun alır, alır mısınız? Ha kendinize iyi bakın. Allah size hidayet zeka versin. Ne? Durun beyefendi. Tam durdum. Sizden bir şey rica edebilir miyim? Ne? Tripodluk mu yapacağım amına koyayım? Video çektirecek dedi adam bana. Ne rica edeceksin? Paketi açarken kaydetmek istiyorum. İçindeki ürünü siparişimle uyuşması durumunda karşı kanıt olması için ama. Ya bana ne amına koyayım? Kötü çıkarsa iade kodu oluştur, iade et. Evde yalnızım, bu paketi açarken beni kaydetmesi için rica ederim. Telefonu kanepeye yasla. Yere çömel, orada çek. Ah elbette. Senin kafanı sikim elbette diyor bir de. O halde buyurun içeri girin beyefendi. Ya belki bu adam sapıktır. Belki homo şeyidir. Yani bize belki çakmak istiyor. Ne bileceğim. Nasıl gireyim içeri? Kapı açılıyor mu? Beni sikmezsiniz değil mi lan? Bu erkek mi kız mı? Bekleyin, telefonumu alacağım. Bu kız mı erkek mi? Kaydetmek için R basılı tut. Porno mu çekiyoruz ama? Neyse tamam çekiyorum. Ha çekiyorum, buyurun açın.
Açsana amına koyayım. Kayıttayız. Kayıt başla. Kaydediliyor mu? Evet evet kaydediliyor. Üstüne bir anda yarrağını çıkarıp kaçıyor. Evet buyur. Evet şu an kargoyu açıyor. Yavaş aç yavaş, içindeki malzemeye zarar vereceksin ha. Belki içinde bir şey var. Belki annen saç yağı hissetmiş. Eli dorlu. Eli dorlu ne? Yavaş aç yavaş. Bak çüküne batabilir. Yavaş aç. Amın oğlu açış. Evet arkadaşlar bugün size kuzenimle birlikte kutu açıyoruz. Kuzenimle birlikte kutu keyfi. Çektin işte. Ananı ben mi bayılttı lan? Telefonu al kaç. He amına. Sonra işimizden atsınlar. Kardeşim nasılmış, videoyu beğendin mi? Teşekkür ederim beyefendi, bana yardım ettiğiniz için. Başka bir uygulamadan ilk defa sipariş veriyorum. Bu yüzden paketin içeriği hakkında biraz şüpheliydim. He anladım. Oğlum bu erkek mi kız mı? Bir erkek bir erkeğe beyefendi demez. Ben kargocuyu ararken kral diyorum <laughs> amına koyayım. Ama ürün iyi olduğu, hasarsız olduğu ve sipariş eşleştiği ortaya çıktı. Rica ederim, sadece işimi yapıyorum. Hadi hadi çok konuşma. Seni çıkıyorum. Şaka şaka, öyle bir şey yok. Ben kapıyı örtüyorum. Köpek möpek girmesin. Kendinize iyi bakın bayım. Ne bayım ne ama gaming ben. E, kendinize iyi bakın kral. Blok A bir No sıfır sekiz. Oho git onu bul ama. Alacağı da Lia. Kesin kızdır. Lia diye erkek olmaz herhalde. beş altı. Oğlum buraların önünden geçecek, belki açılıyordur abi. Biz öyle kendi zekamıza çok güvenmeyek. Açılmıyormuş. Bura mı? yedi ha sekiz. Kesin bura. Değilse topum. Bak var ya değilmişim biliyorum. Efendim buyurun. Sanırım evin adresi burası. Sanırım değil burası işte. Selamun aleyküm. Tık tık. Açar mısın bunu? Açar mısınız? Düşünsene bir şeyle açıyor kapıyı. Orospuymuş. Şey artık açar mısınız? İşimiz gücümüz var ha. Bin kargo vereceğim ha insanlara. Ya bu nasıl kadın ya? Şey hanımefendi bayan. <laughs> Hanımefendi bayan ne? Şey kargonuz var da. Lian'da teslim edecek paketim var. Siz misiniz? Sen misin? Elbette benim. Neden bu kadar geç geldin? Ben geç gelmedim. Sen geç açtın. Bir saattir kapı çalıyorum. Öğleden beri bekliyorum. Vallahi ya ne yapalım, kargo çöktü abla ya. Bir de kapıyı o yolu kapatmışlar ya, kusura bakma. Ab, e, hanımefendi. Abla ne bunu? Özür dilerim. Ne kadar yavaş bir hizmet. Diğer hizmetlerimiz hızlı ama siz onları test etmeyin isterseniz. Çok konuşma ha bak Allah. Ha amına aynen. Demirliklerin arasından kargo alıyor. Aynen aynen. Ben de... <laughs> Ya ne yapıyorsun ha? Niye böyle bakıyorsunuz? Tamam durun bir. Bir sikeyim. Ha sikmeyeyim. Ne soru işareti atıyorsun? Kız arkadaşımın evinde ne işin var senin? Kral siparişi... Amcık. Kız arkadaşın siparişi var da. Sana sipariş getirirken geciktim ha. Oo senin metresi misin ha? Ne? Sen metresi misin? Metresi misin ne amına? Bunu kim çevirdi? Ha ben sadece paket teslim etmeye çalışan biriyim. Sen kimsin? Ben kimim? <laughs> Diyorum sen kimsin ben kimim diyorum buna. Metres karın varken olan sevgiline deniyor. Ha yani boynuzlamaya deniyor. Oo sen boynuzcu musun? O ananı boynuzcu lan. Arkadaşlar boynuzcuyla denk. Amcık seni. Boynuzlama insanları. Yani kendi eşini. Sen boynuzcu musun? Ben onun erkek arkadaşıyım. Ben de kocasıyım. Sikerim seni ha. Umurumda değil. Ne umurumda? Oğlum hangisi ben hangisi o bilmiyorum ki amına koyayım. Her konuşmasına ayrı bir tepki. <laughs> Karın nerede ihtiyar? Oğlum ihtiyar deme ha. Yarram daha on dört yaşında. Kapat çeneni. Konuşma lan.
Lia hey. Ya anan oha içeriden bir erkek daha çıktı. İnsan spamları var ama vallahi spamlı oluyorlar. Ne yapıyorsun? Ya bana mı diyorsun? Oğlum ben kargocuyum, ben ne yapayım? Ay gitmiş. Ya bayan burada bir tane adam vardı diyordu ben senin bu ben bir dakika dilim sürçtü, bir dakika sakinleşeyim, çok stres oldum. Diyordu senin ya bu senin sevgilinmiş diyordu. Bu kocanız mı? Kocası mısınız? Bu karınızın sevgilisi var galiba. Yani öyle demeyeyim de o adam dedi ben bunun sevgilisiyim. <laughs> Abla o nasıl bir surat amına. Kendinize iyi bakın. Bilmiyorum biriydi işte. Oğlum bu nasıl bir olay lan amına? Maymun sikiyorlar. <laughs> Maymun sikiyorlar ne? Tamam tamam. Bu kim? Bu kim? Sen kimsin? Kim o? Ulan te, am, kargo mu çalıyor? Kaçma sikerim, gel buraya gel. Gel kaçan uç. Kaçan uç. Seni yakalarsam Allah'ım senin önüne inşallah mayın çıkarır, mayına basar patlarsın. <laughs> Benim kargomu mu çaldın sen? O neydi? Teker. Araba. Uy or orospu çocuğu lastiğimi çalmış lan. Ya Allah'ım sen bunları çarp ya. Ya Rabbim bu ne ya? Adam teker çarpıyor yanımıza anam. Oğlum adam teker çaldı lan. Ya Allah bela verir ha. Rabbim sen bunların hakkından gel ya Resulallah. Ayvayı dedik, yarrağı dedik. <laughs> Bu kim? Missing. Özledim. Arkan. Arkadaşlar Tarkan kaybolmuş amına. Missing Tarkan. Yani missing özlemek demek arkadaşlar. Mesela birini özlediğinizde ona deyin ki I miss. Yani ben seni özledim. Tam buralarda bir şey yok. Şey bana pompa lazım da tekerimi şişirmem lazım. Ben elbet bulurum. Allah dert verdiyse derman da vermiştir. Lan dön diyor. Yo yo döndüm döndüm zaten burası. Şey sigara içen adam bu mu lan? Abi benim teker patlattı lan bunu. Bana pompa verir misin? Sigaranız duvara değiyor, ucu sönecek. Hakkında soru sor. Kapı pompa. Bir ilk başta kapıyı sorayım. Direkt adamdan pompa istersem adam gelir şey yapar der. Hayırdır der amına. Bizi şey işe mi tanıyorsun kral der amına. Affedersiniz. Affedersiniz de gay misin amına? Selamünaleyküm de. Ne var? Ne var ne? Kaba insan seni. Ne var diyor. Ben herhangi bir paket sipariş etmedim. Ya paket değil amına koyayım, pompanız lazım. Arabayla paketlerimi teslim ediyorum. Şu kapıyı benim için açabilir misiniz? Üzgünüm, bende anahtarı yok. Gerizekalı, evinin anahtarı nasıl sende yok? Nasıl duvardan mı atlıyorsun? Tamam ben buna hiç soru sormuyorum. Direkt pompanızı istiyorum. Paket dağıt diyorsunuz da paketleri almaya gittim, dağıtılmıyor. Bana pompayı hazırla, geliyorum ben. Arabaya geri dön, geri gel. Muhtemelen ne olacak? Aa amcık bura açık lan. Oğlum bura, oğlum portal açmışlar lan mahalleye. Sigara içmeyin ha. Ciğerlere zararlı. Bir şey değil mi? Ciğerleri siyah, ciğerleriniz gotik olmasını istemiyorsanız sigara içmeyin lütfen. Bilginize ben kamu spotçusuyum. Arabaya dön sağdaki büllük kargo. Büllük ne ya? Arabaya dön sağdaki büyük kargoyu al. Pardon benim gözlerim görmüyor abi. Büllük diye okudum büyüğü ya. Büyük kargo da alınmıyor arkadaşlar. Am amcik ver artık kargomu ya. Kargo alınmıyor ha. Bak çıldıran mı çıldırmıyor mu? Acaba böyle mi alınıyor? Bak oyun. Oyun. Yemin ederim bilgisayarımı döverim bak. Kekolaştırma beni ha. Ha o ne? Ha ya. <laughs> Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Ben buna nasıl içeriden tıklamam? Ama tekeri içeriden kontrol ediyor. Hangi sanayici böyle bir şey yapmış ha? Pompayı artık alabilir miyim beyefendi? Pompanız lazım da tekerimi şişirdiler. İndirdiler. Heh, pompa mı ne için? Götüme sok. Amına koydum, ne yapacağım pompayı? Tekerim ya da bisikletim inmiştir. Gel içeri ve al. Aa, ne yaptı biliyor musunuz? Bak kafada kuruş demeyin ha. Ne yaptı biliyor musunuz? Gitti tekerimizi indirdi orospu çocuğu, şimdi eve çekiyor bizi ki siksin. Nereden gireyim? İnşallah sikmezler. Götümü dönmeden alayım. Bak sakın. Bak. Sikinize sahip çıkın. Pompayı ver. Tamam bay bay, daha vermiyorum onu sana. Orospu çocuğu siktir git. Vermeyeceğim ha geri. Yarramıyor. O direğin oraya bırakıyorum. Ben gittikten sonra alırsınız ha. Tamam. Bir daha gelmeyeyim buraya. Bir daha ne onun evine gideceğim bir saat amına. İki yürüyüş yapsın, o kadar sigara içiyor. Ciğerleri tükeniyor ha insanın o kadar hareketsizlikten, sigara içmekten. Neyse pompala. Ha şişiyor. Tamam. Tamam artık korkmayacağım. Adam arkamda belirecek biliyorum. Şimdi var ya, haberim olmasaydı muhtemelen böyle olacaktım. Olacaktım. Lastiğinizin havası indiren kişiyi tanımadığınızdan emin misiniz? Sen mi indirdin amına? Yüzlerini görmem yaklaştığımda kaçtılar. Ne amaçları vardı bilmiyorum. Ya ben niye böyle olay yeri gibi sorular soruyor? Ben malım, bu benden mal mı? Arabanın içinde ne var? Dildo. Gider misin? Vuram seni. Şok. Şuk. Şok. Şuk. Bir posta da çıkayım. Şok şok şok. Ve hala benim çocuğumu bulama. Aa bu biziz biziz pardon. <laughs> Oo bu biziz oğlum. Valeria. Evet oğlum Valeria Valeria bizim kız ha. Oğlum belki de bu çocuk kayıp değildir. Valeria kayıptır. Yanlış yazamazlar mı? Arkan. on years old. Oğlum belki Valeria'yı kaçırıp ismine var Arkan koydular. Nereden bileceğiz? Orospu çocuğun memlekette yaşıyoruz ha. Neyse bir arabaya binelim. Çalış. Çalışsana bunu. Arabaya nasıl binilir? Oğlum ben yana... Aa bu arabalar buradan sürülüyor. Ay mal. Arabayı hak etmek için V A S D bak. Bu ne? G T A bir mi amına koyayım? Tamam. Güzel sürüş. Ben bunu trafik lambası sandım ya. Pardon durun dönüş alayım. İşte biz de gençken çok çalıştık. Şu an yaşlandık. Ne bileyim. Esnaf olduk. Oğlum nereye geldik? Oğlum tipe bak ya. Amlı erkek. Oha soyunduk lan. Sırtımızda küf tutmuş ama banyo yapmamaktan. Ben nerede kalıyorum oğlum, bu ne ya? Elbiselerime bak. Sanki ütücüde çalışıyorum. Bu ne oğlum? Bir parça ekmek koymuşlar önüme. Uyumadan önce bir sigara içmek istiyorum. Aa uyumam daha, ben sabah oldu sandım lan. Sigara ister misin? Sigara iç sonra uyu. Ya sigara iç sonra uyu ya. İç gitsin. Oğlum ne güzel ya. Şu oyunlar benim psikolojime hitap ediyor ha. Üstümüze bir şey yok. Deprem olsa çıplak dışarı fırlayacağız. Hiç sorma. Ben hep neyden korktum biliyor musunuz arkadaşlar? Bir gün deprem olursa ve ben ben genelde ayıp oğlum çok özelime giriyorum ama e, yaz aylarında genellikle boxer'la uyuyan bir insanım. Çok özür dileyerek söylüyorum. Ve bir gün deprem olursa yani komik bir şey değil tabii ki bu ama ne bileyim enkazdan donla falan çıkarım diye korkuyorum ya. Bilmiyorum, beni utandırıyor amına. Valeria beş ay oldu, nerede olduğunu bilmiyorum. Sadece yerde kan gördüm ama hala o kan kime ait olduğunu bilmiyorum. Bu benim hatam. Ya kendini suçlama suçlama. Senin hatan değil ki. Sigara içer insanlar rahatlar, bu sigara içiyor daha çok düşünüyor amına koyayım. Niye oğlum ben köpek miyim? Bu ne amına koyayım? Sigaram yerde, tasım yerde üçlü priz var. Üçlü prizi takacak hiçbir materyal yok. Ne garip bir ev ya. Neyse uyuyayım. Hıh piş. Hıh piş. Hah şimdi sabah oldu. Uyan uyan. Uyan uyan. <laughs> Valeria yardım et. Lan Valeria geldi lan. Neden arıyor amca? Bana yardım etmedi. Ne bileyim. Ya Valeria sen misin lan?
Ne yapıyorsun? Bak bak benim böyle şeye travmam var, yapma ya. Her korku oyunun aynı şeyi ya. Ya kendi kendini öldürüyor. Öldürme öldürme. Ya yapma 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 yapma. Ya hayal de olsa yapma yapma. Ya yapma yapma. Yapma yapma. Yapma yapma. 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 Ya yapma. Yapma diyorum ha. Ya bak psikolojim bozuluyor. Pis. Yapma ya. Ben sadece annem için ilaç alam. Ya tam mal kafanı vurarak ilaç alamazsın ki. Neden? Ya gerizekalı bari tam vur bir kere de öl abi. Bir saattir vuruyorsun. Tak tak sanki çivi çakıyor ama. Ya yap ya da öl amına. Aynen aynen yap yap. Öl öl. Saat yapma diyoruz, götü kalkıyor. Duygu orospusu olmuş. Ya Allah'ım ya Resulallah'ım sabır ver ya. Tamam kaldığımız yerden devam edebiliriz. Çöpe atma vakti. Mutfak masasına koy. Mutfak masama bak. Tencereye ne diyor? Su koy. Ya müzik niye çalıyor? Müziksiz yok mu? Tencereye buradan mı koyulur su? Damacanadan su koyuyorum. Şu an başka kişinin gözüne oynuyoruz. Vay anasını. Tamam tencereyi ocağın üzerine koy. Ocak nerede koy. Ne güzel oyun lan. Tamam koydum. Noodle. Sabah kahvaltıda noodle mı yenir? Allahsız. Kısır olursun ha. Noodle kısırlık yapıyor bu arada, bilginiz olsun arkadaşlar. Oo pişti. Ne oluyor? Makarnası pişmesi beklerken üç tabak. üç tabak nerede var? Ha bir. Hepsini aynı anda mı alıyoruz? Tamam bu da iyiymiş. iki. Diğer tabak nerede? üç. Tamam. O ne güzel bir yaşantı. Minimal bir ev ha. Şuraya bilgisayar yayın setup'ını kur. Arkasını duvara çevir. Orada yemeğini ye. Oo burası da çocuk odası galiba. O üç tabak noodle kime yapıyorum lan? Yatak odasına git. Evet seks başlasın. Neresi yatak odası? Buraya yatak odası mı? Buraya yatak odası yok mu? Buraya dışarı mı? Hayır hayır yatak odasına git. Siz kimsiniz? Lan bunlar Valeria ile o Tarkan değil mi? Lan biz katilin gözünden oynuyoruz. Aa yemek zamanı. İkiniz için de makarna pişirdim. Çocuklar kısırlaştırma garantili makarna. Gelin yiyin. Gelin yiyin yiyin. Ha ben mi getireceğim? Ama var ya yeni nesil bitmiş ha. Biz küçükken annemize yemek yediriyorduk ama. <laughs> Al çocuğum ye. Zıkkım olsun. Al çocuğum. Yesene. Koltuğa otur. Ha bir de onlarla beraber oturup yiyeceğim he. Oo. Ben çocuğun gözüne geçtim. Victor beni duyuyor musun? Victor beni duyamıyor musun? üç nokta dört nokta. Oğlum bu ne abi? Bir saattir diyalog hadi. <laughs> Orospu çocuğu. Öldüm amına koyayım. Oğlum ne yaşadık biz az önce amına. Hep var ya met kullanmanın etkileri ha. Rahatsız oluyormuş amına koyayım. Benden rahatsız olur mu lan insan? Ben rahatsız edici bir insan mıyım amına? Benden rahatsız olmuş. Tam bir topsun Emre. Aha son kargoyu da atmaya geldim. Bura nere? on altı Ekim. Ulan üç gün sonra benim doğum günüm. İnşallah oyunda kutlarız. Lan bunları kim spawn etti ya? Yumurtlamış bunlar. Bir sürü kargo var burada. Şey kargo sizin mi? Şimdi sikeyim. Suratta şey kalmamış ha. Hayat yani bana benziyor lan. Bana benziyor ha. Oğlum zengin mekandayız ha şu an. Zenginlere kapı dağıtıyoruz. Kargo dağıtıyoruz. sıfır iki. Ha burası kesin burası bak. Çal kapıyı. Tak tak tak. Şey bak yavaş açın kapıyı, korkuyorum ha. Kargonuz var da. Hepsi buradan lan firma ismi verme.
Kargonuzu alır mısınız? Aha Kevin. Efendim. Anne ben zaten söyledim. Aa, arkadaşlar burada bir olay dönüyor. Oda kirasını haftaya ödeyeceğim. Söz veriyorum. Lütfen beni kovmayın. Başka kalacak yerim yok kesin. Oğlum içeride yine ne dönüyor oğlum ya? Ben nelere şahit oldum. İşte var ya, bu oyun neyi öğretiyor biliyor musunuz? Yani kargocular zor bir hayat yaşıyorlar ha. Her insanın her şeyine tan- tanık oluyorlar adamlar. Kevin oh. Kevin boşaldı. <laughs> Şey siz bayan mısınız? Bayansınız. Değil mi böyle erkek oğlum, oğlum bu ergene be- Ya siz kız mısınız erkek misiniz? Bir dakika. Erkeksiniz ya. Ben taşak kokusu aldım. Özür dilerim beyefendi. Sizi bu yurdun sahibi sandım. Ee, size çocuk bas size baskı mı uyguluyor aileniz? Şey aileniz size ba- Ya bir soru sorduk ha inşallah. Neyse inşallah değil de. Ha, Allah ne haliniz varsa versin. İçinizin güzelliğini yaşayın. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Adam üzerimize kapı örtüyor. Keşke merdivenlerden düşerken ölsem. Filmlerdeki gibi insanlar arkamdan ağlasa deseler. Ay Kadir ölmüş. Ama ölmeyeyim. Ölmeyeyim lan. Bayılayım mesela, hastaneye düşeyim. Herkes öldüğümü sansın. Değerimi bilsinler, yaşadıktan sonra tekrar hayatta olunca artık benim değerimi bilirler. <laughs> Kral sessizce bir tane çakacağım, kızma. Sevgiden. Şok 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 şok. Pardon kral. Esprisine. Sigara içme. Bir şey diyeyim mi? Benim sana çakmam sigaradan daha zararsız. Sigara daha zararlı. Sigarayı nasıl tutuyor? Sen kalem amına koyuyor. <laughs> Bu ne oğlum? otuz bir de böyle çekiyordur bu. <laughs> iki sekiz aha dokuz burası. Şey kapınız kargonuz var da. <laughs> Şey kargonuz var da. Bak korkutucu açmayın ha. Bağıramam vallahi. Bak yemin bir şey diyeyim mi? Bağıramam, kalbim damarım patlar ha, şaka yapmıyorum. Acayip <laughs> güldüm. Şey anne. Anne ne ama bayan. Hani anneye benziyor ya. Yani halkın annesi bizim annemiz. Anne kargonuz var da. Size yardımcı olabilir miyim? Ben size yardımcı olayım amına koyayım. Ben kargocuyum. Oh evet, o benim paketim. Dün gece sipariş etmeme rağmen paketin bu kadar çabuk geleceğini beklemiyordum. Biz hızlı siparişçilik ya. Kargoları ışınlıyoruz. Buyurun. Teşekkür ederim. Bir şey değil, kendinize iyi bak. Ya yavaş orta. Ne siktir eder gibi üzerimize kapı örtüyorsun. Ben bir daha bir saat burada var ya kargo dağıtacağım ha. Amın oğlu kargoculuk. sıfır bir burası mı? Şş, e, ham pa yediymiş bu. Siktir git lan. sıfır bir. Şey kargonuz var da. Ya açsanıza. Paketinizi yakam. Ay. Şey buyurun hanımefendi, kargonuz var da. Siz Ardan mısınız? Ardan kim amına? Ardan mı? Ben Arda değilim. Tam zamanda getirdiğiniz için teşekkürler beyefendi. Hemen bu paketi açıp kullanacağım. Ya bana niye söylüyorsun? Bana ne? Bu da bizi siktir etti. on iki. on bir. Bu benim üzerime kapıyı sert çarpmıştı. Kapınızı çıkacağım. Şok şok şok. Yavaş. Bak yavaş açın. Burası da. Oğlum buradan mesela adam burada ayakkabı bağlarken baga girer amına koyayım. Duvarın içinden geçer lan burada eğilip ayakkabı bağlasan. Neden kimse cevap vermiyor? Bilmiyorum, belki sevişiyorlardır. Açar mısınız artık? Açsana. Bak paket teslim et diyor. Benim görevim paket teslim etmek. Bak, kapı çalınmıyor. Oda sıfır on birin kiracısını soracağım. Durun o oda sıfır on birin kiracısına soralım. sıfır onun kiracısı biliyordur belki. Şey bu yan taraf nereye gitti? Ee, şey bu yan taraf nereye gitti? Burada açmıyor amına koyayım.
Şey yan taraf nereye gitti? Rahatsız ettiğim için üzgünüm. O, o da onun kiracısı nerede olduğunu biliyor musunuz? Reva'yı mı kastediyorsunuz? Evet evet Reva galiba. Ne üç nokta atıyorsun, cevap ver ha. Özür dilerim beyefendi. Ben de onu birkaç gündür görmedim. Aha. Aha. Reva bizim çocukları çalan kişi muhtemelen. Çocukları çaldı kaçtı o. Aşağıdaki sigara içen kişiyi görüyor musunuz? Evet. Bildiğim kadarıyla o Reva ile yakın. Bir de ona sorun. Tamam bir şey değil. Kendinize iyi bakın. Arkamdan bakma, kapıyı kapat gideyim. Belki bir anda ben orada yap... Ne bileyim, beni belki merdivenlerde bir anda yakalayacaksın arkamdan. Gider misin? Ben güvensiz bir insanım. Sevgilime bile güvenmem. Öyle bir insanım. <laughs> Ama göbeğin yanlış çıkmış ha bak. Normalde göbek öne doğru çıkar, sen de yukarıya doğru çıkmış amına koyayım. Bir şeyin memelerine bak. İnsanın omzunda meme mi olur ama? Neyse arkamdan gelir melir ben böyle gideyim. Tamam hele bir sana sorayım. Şşş. İçeri girme girme bir şey soracağım. Usta. Affedersiniz şey Reva'nın yakını siz misiniz? Kampüste Reva ile aynı sınıftayız. Ama nerede olduğunu bilmiyorum. Ya o zaman niye oyalıyorsun? Bilmiyorum de geç ha. Tamam rahatsız ettiğim için üzgünüm. Hiç üzgün değilim ayrıca. Keşke daha çok rahatsız etseydim. Bir posta daha çakacağım. Şok şok. Kapısının önüne bırakak gidelim. Bak bir şey diyeyim, jumpscare yiyeceğiz gibi hissediyorum arkadaşlar. Nasıl oldu beyefendi? Oğlum sen hala kapıda mısın? Puşt. Paketi kapının önüne bırakayım o zaman. Belki birkaç saat sonra gelir. Tamam. Kargosunu çalma ha kızın. Belki kendine ne bileyim tüy dökücü krem almıştır. <laughs> Amına koyayım, ne bileyim yani. İnsanların özellerini araştırmayın. Belki tüy dökücü krem aldı kız. Gidip açıp bakacak mısın? Ay açıldı mı sanki ya bura? Oğlum size bir şey söyleyeyim mi? Kalbimin ardını hissettim ha. Göğsünün daraldığını biliyorum. Kapıyı aç. Kapıyı aç kapıyı, korkma ben iyi bir... Şimdi ne oldu beyefendi? Bilmiyorum oğlum, jumpscare attı kadın. Odanın kapısı kapalı ve kilitli, nasıl açılmış olabilir? Oğlum siz taşak mı geçiyorsunuz mahallece benimle? Belki yorgunsunuzdur beyefendi. Aynen aynen, kendi kendime korkuyorum. Psikopatım ya. Sen de kendine iyi bak. Bana yardımcı oldun bu arada. Kaçıyorum. Götümden yakalama beni. Orospu çocuğu. Kapıyı çalmayı bırakıp normal bir şekilde sessizce yürüyebilir misin beyefendi? Aynen aynen. İstersen ayaklarımı havalı alet bağlayayım, uçarak gideyim yerden bir santim amına koyayım. Oyun oynuyorum ve ayak seslerinizi düşmanım ayak sesleri olduğunu sandım. Amına şey bağımlısı, P U B G bağımlısı. Özür dilerim, sadece işimi yapıyordum. Baba parası oyun oyna. Kaç yaşına gelmiş. Allah senin cezanı verir. Ulan burada mı varmış? Ulan gel bir saatte burada uğraş ya. Tak tak tak. Tak tak tak. Ya açsana. Affedersiniz. Açsana. Lütfen buradan git. Henüz ritüeli bitirmedim. Yani ritüel mitüel anlatma bana şimdi seni. Ben hiçbir paket sipariş etmedim. Oğlum etmişsin işte, Clara yazıyor. Sen Clara değil misin? O zaman bu ne? Clara şey kargo. <laughs> Allah belanızı versin. Bir saattir bunu bekliyorum ha. Yere işemişler. Eğer gerçekten bir paket teslimatçısıysanız oda sıfır sıfır üçe verin ve burayı bırakın. Ama adres sıfır altı. Sadece yapın ve yalvarırım. Anahtar merdivenin altında. Öl ya. Öl ya. Diyor anahtar merdivenin altında. Ölek mi gece gece ama? Şimdi burada bize bir posta daha atarlar. Nerede? Kedi ölmüş mü lan? Şey, kedi öldünüz mü?
Kedinin dibinde mi acaba? Önce bu kedi uyandırmalıyım. Şey, kedi uyanır mısın? Ama onu uyandırmak için bir tavuk kemiğine ihtiyacım var. Ya oğlum poposuna biraz ayağınla ittir uyanır, aman mısın? Belki çöp kutusunda bir kemik vardır. Bak kesin arkamdan jump scare yiyeceğim. Jump scare. Jump scare. Aa çöp. Bu ne lan? Anahtar mı? Lan anahtar lan. Kediye ver. Ha. Kemikmiş lan, anahtar sandım. Kedi Ali'ye. Sensin lan miyav. Anahtarı ver amına koyayım. <laughs> Bir tavuk kemiğine bu kadar miyavladı. Oğlum burada birkaç anahtar daha var. sıfır üç numaraya git. sıfır üç. Ha bura. O içeriye teslim. Tamam, korkmadan giriyorum. Korkan toptur. Ne bu? Missing. Aranıyor. Am Amına koydum. Kafana vururum. Bakma bir daha öyle. Gidiyorum. Bu çocukları. Oğlum bu ne ya? Ben YouTube shortsçular gibi korkmaya başladım. Artık kork... Ya bu ne ya? Ben bağırmayayım diye garip korkuyorum oğlum. Enerjimi anca öyle atıyorum. O ne ya? YouTube shortsçular gibi korkmaya başladım ha. O benim küçük kardeşim. Yani sen benim annem misin ama? <laughs> Yok lan, annemin kız... Benim kardeşim annemin kardeşi olamaz ki. Yani kaybolan başka bir küçük çocuk daha mı var? Bana jumpscare atma. Ne yapacağız? Oğlum bu burada bekliyor. Tam arabaya gidiyorum, yeter. Bitti mi kargo? Ha, son kargo. Yine bir paket mi? Bu gece sadece beş paket kaldırdığını sanıyordum. Tam son pakette götürek bitiyor galiba oyun. Bizi bağcı atıp çıkmışlar ama. Bu ben miyim? Ha bu benim. Zaten beş paket teslim ettim. Ee, alıcının adı yazmıyor ama tam alıcının adı yazmıyorsa mahallenin ortasına bırak, gelir alırlar. Adres. Ne? Ne oluyor oğlum? Bu adresin nerede olduğunu biliyorum. Tamam hadi gidelim. Ne, neden paket Valeria'nın evine ad- Oo paket. Oğlum belki pakette Valeria var. Valeria orada mı? Oğlum bir şey diyeyim mi? Bizi Valeria ayağını öldürecekler ya. Hadi gidelim. Burası çok sessiz. Ben buraya bir daha hiç gelmedim. O olaydan sonra yeni bir kiralık yere taşındım. Ya hikaye anlatma. Hadi kızın paketini verek hele. Al dört numara. Tam dört numaraya götüreceğiz. Evet. Yağmur yağıyor. İşte bu ev. Oğlum yağmur sesinden duyamıyorum ki. Bir bakalım. Kapı kilitli. Kapıyı açmak için bir şeye ihtiyacım var. Yarrağımı soksam değil. <laughs> Tam komik değil lan, komik değil. Bu kapıyı açmak için bir şeye ihtiyacım var. E tamam, bir fikir sunduk. Tam kimliğini sok. Ne ihtiyacın olabilir? Aa bir şey var. Anahtar mı lan o? Ne bu? Bu ne? Kapı kurcalayıcı. Bismillah. Bu kağıdın içinde bir yazı var. Oğlum buraya kadar gelmişiz. Birinin adı mı? Kimin adı oğlum? Valerian'ın adı falan mı acaba? Victor. Ya Victor kim amına koy? Oo biri geldi. Beni sikecekler. Benden uzak dur. Beni öldürüyor. Beni öldürme. Şey ne yapacaksınız bana? Lan ne oluyor? Sen kimsin? Oğlum iyi refleks var ha. Batır böğrüne batır, böğrüne batır. Burada ne yapıyorsun? Oğlum seni öldürem. Öldürürüm ha istesem. Öldürem. Öldürem mi? Tamam evet, o paketi ben yaptım ve senin arabanın içine koydum. Ya tamam da ne yaptın? Beni niye buraya getirdin ha? Onu söyle ha. Tesadüfen nasıl gören tezgahını Valeria işletiyormuş.
Victor eski okul arkadaşım. Valeria'yı gerçekten çok seviyordu. Ne yaptı oğlum? Pedofili mi bu amına? Ben de şakasına Valeria'nın fotoğrafını çekip Victor'a gönderdim. Ama ondan sonra işte çocuklarınızı koruyun ha, etraf hoş dolu ha, yemin ediyorum. Victor'un ne yaptığını bilmiyorum. Ben sadece şaka yapıyordum. O sırada büyük annesi yeni ölmüştü. Ben sadece onu neşelendirmek istedim. Oğlum olaya bak. Keşke o gün fotoğrafını çekmeseydim. Victor kesinlikle oraya gitmezdi. Lütfen beni affet. Tamayı öldür öldürme. Oğlum siz öldürme diyorsunuz, öldüreceğim. Öldür. Fıçık. Öldür. Bir şey diyeyim mi? Öl- Mutlu son mu kötü son mu arkadaşlar? Yapma. Yardım edecek miydi? Tamam tamam öldürmüyorum. Geri çek geri çek. İptal. Please please. Oğlum siz beni siz beni trollüyorsunuz sandım. Oo bana bak. Dondaş yok. Arkadaşlar galiba oyun bitti. Oğlum ne güzel oyundu ama. Ben size bir şey diyeyim mi? Zamanımız olsa güzel oynanır da. Zamanımız çok yok. Ben bunu bitiririm gerçi. Benden bu kadar. Yarın akşam görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.